Darkness take control.
Arka.
Ne oluyor?
Get out of
O değişir değişir. Zaten o biraz kullandıktan sonra değişir yani, sabit olur.
Please strike me thunder. Let me get closer to the Please strike me thunder.
Arka.
Enemies ahead.
So I can
Orada aldım ben onu.
Enemies ahead.
Tamam. Süper.
Hücum!
Var mı atlayan?
Güzel çıktı şu an. Değişiyor ara ara.
O değişir değişir. Zaten o biraz kullandıktan sonra değişir yani, sabit olur. Atlayan göremedim ama. Aa, dibimde.
Var var.
Nereye geldik biz ya?
Üzgünüm Onur.
Tek mi?
Üzgünüm kardeşim. Vallahi bilmiyorum ama arkadaşı kaçıyor. Arkadaşı kaçıyor.
Run.
Yaklaşayım ben sana doğru.
Koş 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 koş. Önümde adam. Bu da benim de arabaya binecek.
Kaçma lan elinde.
Üzgünüm dostum. Kaçıramam sizi.
Arkadan. Arkadan mı? Sağda sağda. Hangarın içinde.
Bana destek. Burada burada evet. Hangarın dışında. Önümde. Arka.
Ne oluyor?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Bittiler. Kimin canı az?
Burada biri var sanki. Ben
Tamam, tuttum ben. Güzel, elinize sağlık. Tut hemen Moruk Bey. Kim tuttu? <laughs> Daffy düşmüş, Daffy.
Tafi'yi yakalıyorum.
<laughs> Yakala çirkin ördeği. Bunlar 4 kişilermiş.
Bak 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 bak.
<laughs> Ben şeye devam ediyorum. Loot'a.
Abi son saniye bıraktık ya.
Ne oldu? Kalkama kalk.
Ses duydum.
Aldık abi o drop'u.
Almışlar.
Almışlar. Bir tane bile bırakmamış hainler.
Tamam, gidelim.
Nerede araba?
Karşı eve rushlayalım, eve rushlayalım, eve rushlayalım.
Adam yok ki lan, evde ne işimiz var bizim? Gel.
Evde vardır belki.
Gel arabaya gel, gidelim.
Bak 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 bak.
Ama burada olabilirler bak.
Hmm.
Burayı seviyorlar. İki atıyorlar ya burada. Ha gördüm.
Karşıda.
Helal.
Abi ne oldu burada ya?
Elinize sağlık. Adam var. Araba geldi. Sol tarafa.
Kayanın orada solda.
Evet, gördük onu.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Finito. Ne yapıyorsun sen dostum burada?
O desteğe geldi.
<laughs> Desteğe geldi.
<laughs> Destek oldu.
<laughs> Bayağı bir destekledi arkadaşlarını. Aferin. Bırakmadı arkadaşlarını. Tebrik ediyoruz. Satıp kaçmadı. <laughs>
Ödül olarak da lobiye yolluyorum.
Evet. Tafi'yi gönderdi lobiye.
145 yönlü araba gidiyor. Bas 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 bas.
Drop'a gidiyorlar, drop'a. Tamam.
Araba durmuş galiba. Aynen durmuş durmuş.
Nerede?
Şu tahta evlerde.
Marked a location.
Hmm. Ha.
Arkamızdaki mi?
Hmm.
Aynen.
Enemies ahead.
Ne yönü?
Enemies ahead.
Aldık o zaman orayı.
Buradan da sıkabiliriz.
Evet, şöyle. Hop, güzel yer bence. Sağda.
Arka, sağda.
Arkada arkada. Tepede.
Watch out!
Aynen.
Elinize sağlık.
Bak bak. Bak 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 bak.
Tek kaldım ben hocam. Yani gerçi şey de var.
Ay birisi
Ay,
Sıkıyorlar sıkıyorlar.
bana sıkıyor. Bir dakika ben sizi sisleyeceğim. Hemen bir cam basacağım.
Bak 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 bak.
Hemen geliyorum.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın. Gel kardeşim gel.
Bekle hemen geliyorum moru. Hemen. Heh. Sağ burasında mı Moruk Bey?
evet, evet.
Nereden sıktılar? Evin oradan mı?
Bilmiyorum. Uzak bir yer. Şuralardan bir yerdendir ya.
Enemies ahead!
Ha geliyor.
Nereden geliyor?
Bug olmuş tamam. Don't problem.
Nerede?
Burada burada burada.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Tamam.
Kaya arkası.
Enemies ahead!
Helal.
Yatmış oraya.
Gel bana. Bana gel, bana gel, bana gel. Bana gel. Şey burada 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 burası Sait
Geldim ben.
Uzaktan biri var.
burası burası görmüyor.
Moru kaldır, moru kaldır.
Tamam sıkıntı yok. Uzaktan atıyor.
Oy bana fena.
Adamı aldınız mı?
345'te adam. Adam 345. Aynen orada.
Kaya arkasındaki adamı aldınız mı? Ben göremedim.
Enemies ahead!
Aldık aldık.
O aynen o tamam.
Tamam okey. Elinize sağlık.
Ağacın
Bana bir görüntü atsanız.
Enemies ahead!
ağacın orada bir yerde orada. Bak sağda da biri var.
Evin içine ben bir bomba attım, sağlam alayım.
Enemies ahead!
Ben göremedim adamı.
Çok fena sıktı adam.
Tamam gördüm onu. Moruk Bey arkaladık sanki ya. Evet arkaladık burada önümüzde. Aldım bomba. Bomba deniyorum.
Bana destek, bana destek.
Moruk önünde.
Tamam.
Enemies ahead!
Hı hı.
Orada orada. Aldım ben onu.
Enemies ahead!
Tamam moruk gel, gel arkaya doğru. Tamam sen kaldır. Helal sana be Daffy.
Ben winner. Arkaladım adamı ve öldürdüm. Hadi bakalım.
Elinize kolunuza sağlık.